Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar osuruk yarışı oynuyoruz ve yanımda Bay Roblox var.
Merhabalar.
Arkadaşlar biz niye böyleyiz?
Ben kameraman tuvaletinin üstünde oturuyorum. Bu da normal tuvaleti. Ben toplayalım bunları. Kakalarımı toplayalım. Kakam.
Ama ben tuvaletin içine girmişim bildiğin.
Dışında oturuyorum.
Ben içinde oturuyorum. Adam dışında oturuyor. Bir de laf ediyor ya. Atlayalım bakalım. Allah! Atladım. Of, 10 tane.
Az önce baktık.
Oo arkadaş.
Sen şimdi atladın mı?
Oğlum
Allah!
50 kupaya veriyormuş.
12. 12 kupa kazandım.
50 kupaya şey veriyormuş bu arada.
Heh, tamam. 50 kupa mı? Ben de 25 var. Ben şimdi tamamlarım. Ben birinciyim.
Boom.
Ben daha atladım, yeterli param olacak.
Aa, otomatik zıplama var oley.
Oo, koş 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 koş. Koş koş aç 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 aç. Petimi aç. İşte. Nadir geldi.
Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak. Çabuk. Bok göndermiş bok. Abi bok.
70K çok iyi. Ben takarım.
Ben de açayım. Bu geldi arkadaşlar. Bana çalışıyor. Sıradan geldi arkadaşlar.
Oh, ben çok güçlü. O 4K.
Güzelliğin on par etmez. Güvendeki aşk olmasa eğlenecek.
Oldu benim.
Helal lan.
Senin petin kaç veriyor?
Bu ne lan? Aa.
Ben bir tane daha 50'likten açacağım. Bir tane daha zıpladığımda açabileceğim. Ha, koş. Ya da 5 kanattan açamam ya. Daha o kadar para açtım. Bir daha nadir geldi. Bir daha 70 geldi. Çok iyi oldu bu.
Of, çok iyi gidiyorum.
7K oldum ben. Yok.
Sen nasıl beni geçersin lan?
Geçerim lan. Ha, bu ne lan?
Bir tane daha elle geçeyim. Ya bu sefer eller geldi. 2.40K. Ne değil 9K oldu. Manyak. Lan.
299 Robux mu? Ne diyorsun?
Yapalım.
Dur, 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 dur.
Ben şimdi birazcık bin kasacağım.
Keşke atlamasaydım. Neyse.
Aa benim doge oldu.
Aa, benim de Dogem olmuş.
Benim tuvaletim.
Benim tuvaletim Doge oldu.
Benimki de benim var 180. Kaç takılıyor ya?
6 pet takılıyor.
Oha 6 tane. Ben 3 tane daha açacağım 50 binlik. Bir tane adı geldi be işte bu.
Doge koy.
Bir tane adı geldi be. Sıradan geldi. Ama ben çok güçlü oldum. Oo, 15K gücüm var benim. Ay iyiyim ben. Bakalım kaça kadar atlayacağım. Oğlum bayağı atlıyorum ya.
Bayağı atlıyor musun sen Kınık?
Bayağı atlıyorum.
Güzel güzel. Uy, çekti 55K. Ne?
Ne? Ha, biliyorum.
Anlamadım dediğini ben bu arada.
Rebirth kaç istiyor? Tuvalet mi? Ben demedim bir şey. Kuyruk.
Arkadaşlar o zaman ben videoyu durdurayım. Birazdan geliyoruz.
Bir.
Evet arkadaşlar geri geldik ve bakın tamı tamına 290K bundan oldu.
290K. Sen de kameraman ne geziyor?
30K'lık pet çıktı be. Yes.
Abi 50K'lık çıktı da sen de kameramanlar ne geziyor?
Kameramanlık pet çıktı bana.
Hangi yumurtadan?
Yok.
Biraz arkadaşlar şu an 316K gücümüz var. Atlayalım bakalım. Nereye kadar gidiyoruz ve aşağıdan bakın arkadaşlar. Uy! Çok fazla gidiyoruz arkadaşlar bu arada.
Ben çıkacak yer. Abi ben çıkarım. Çıkacak yer arıyorum ben.
Ne arıyor?
Çıkacak yer.
Şipşaklayın mı?
Evet, çıkacak yer. Ah be, çıkıyorum.
Manyak. Arkadaşlar bu çocuk manyak oğlum.
Ben manyağım. Oh, tuvaletine sana vuruyorum. Oh, oh, oh. Evet, tuvalet sildim artık.
Adam tuvaletsiz geziyor.
Ama kanka sağ alt köşedeki sür tuşuna bastığında tuvaletsiz kalıyor.
Biliyorum. Oy çok fazla uçuyoruz arkadaşlar. Acayip uçuyoruz be.
<laughs> Ben de yürüyerek atlıyorum. Aa, havada tuvalete gidiyorum. Ben yaptım.
Abi tuvalete mi giriyorsun?
Klik. Roblox Zengini. Havada uçarken sür tuşuna bas. Tuvalette uçuyorsun.
Oha. Aa! <laughs> Tuvalette uçacağım arkadaşlar. Tuvaletle uçuyoruz.
Evet.
O ne lan?
Oğlum Doberman çıkıyor.
Baba dur.
Ne?
Boom.
Tuvalet uçalım.
Ne geldi arkadaşlar? Yine 30K geldi.
O yeterli bu. Hayır. Hemen koş. Run. Aç bir tane daha. Ender geldi.
Arkadaşlar.
40 kaldı. İdare ederiz abi.
Devamı için kaç like? Bay Roblox.
Bak. Bu arada sana diyorum gelir. 40 like.
Gelir ki. 60 like gelmiş.
Çok rahat gelir.
60 like gelmiş oğlum.
Yani.
Gelir yani. Ben şu anda bayağı fazla biriktirdim bu arada. Ne yapıyorsun lan?
Aa, iz var mı? Ama hepsi.
Demek bizim değişti. Değişti. Artık ben kameraman iziyle uçuyorum.
Ne? Ne dedin Kınık?
Hadi bitirdim. Bitirdim. Bitirdim dedim ve kameraman iziyle uçuyorum.
Ben kameraman iziyle uçmuyorum.
Uçuyor. Arkamda kameraman izi var.
Kınık benim petten mi aldın?
Hangi pet?
Kameraman adam.
Yo, bende onlar yok ki. Ben de şu hediyeden aldığımız pet var. Bir tane beyaz bomba var. Bir tane turuncu bomba var. Sonra ilk yumurtanın nadir peti var. Bende bunlar var.
Tamam o zaman videoyu izleyince benim bu petle nereden aldığımı göreceksin. Hayır.
Ama inşallah yapmamışsındır.
Kod yazmadım. Cidden kod yazmadım.
Çok güzel.
Cidden kod yazmadım lan valla.
Çok. Adam dükkandan da bir şey. Nereden aldın satıyordu?
Uy, uy, epik geldi 60K'lık. Oğlum benim 400K enerjim oldu neredeyse.
Söyle nereden?
Ha?
Hadi lan söyle nereden?
Videodan görürsün.
Onu hemen videonun yayınlanacağı güne kadar bekle. Haftaya mı yayınlanacak?
Ha?
Haftaya mı yayınlanacak bu video?
Kafam hangi gün eserse o gün yayınlayacağım.
Ha?
Kafam hangi gün eserse o gün yayınlayacağım. Ya bu hafta ya haftaya ya ondan sonraki haftaya.
Tamam söyle ya.
Tamam, video bitince söylerim.
İnşallah söyle.
Ya da söylemeyeceğim, videoyu izle.
Ha.
Haftaya atarım belki.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şu anda Bay Roblox sesini duyamıyorsunuz arkadaşlar çünkü ufak bir sıkıntı oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videonun devamı için dediğimiz gibi 40 like. O zaman hoşça kalın. Haftaya görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sınavlardan yüksek not alın. Görüşürüz. Bay bay.